Merhaba arkadaşlar, Düzce Onay Oto Ekspertiz'den herkese selamlar. Bugün size örnek göstermek istediğim araç 2012 model Audi A3 Hatchback. Aracımız 1.6 motora sahip bir araç. Dün satın alınmış olan bir araç bu. Civar ilden bize gelmiş olan bir araç yine. Bunda örnek göstermek istediğim, sizlerin dikkatini çekmek istediğim bölge, yer aslında aracın ön tarafında herhangi bir hasar yok arkadaşlar. Şunu da elime alayım ben. Hatta şöyle. Yanılgıya düştüğümüz yer neresi? Onu göstereceğim size. Mesela bu aracımız müsveddedir bu. Bizim müsveddemiz, çalışma kağıdımızdır. Bazısı bunu eksper raporu olarak algılıyor. Bu eksper raporumuz değil. Bu bizim aracın üzerinde çalıştığımız müsvedde kağıttır. Ön kaputu orijinal, sağ ön çamurluğu orijinal, sol ön çamurluğunun arka kısmına doğru bir işlemli boyası mevcut. Sağ ön kapısı, sağ arka kapısı, alt kısmında kısmi lokal boyatılmış, sağ marşpiyeli aracın boyatılmış, sol marşpiyeli boyatılmış. Arka kısımdan yine bir almış olduğu hasar var. Bagaj kapağımız kısmi işlemli ve lokal boyalı. Araç bu durumda. Şimdi böyle bir kasayı, kaportayı gördüğünüz zaman sizin aklınıza araçta bir problem yok, önden büyük bir kazası gözükmüyor, araçta problem olmadığını düşünerek bazı arkadaşlar aracı ekspertiz yaptırmıyorlar. Bazı arkadaşlar maalesef araçta hasar olmadığını düşünüp bu aracı satın alıyorlar. Bu abimiz bize bir araç getirdi. Araçta ufak bir sorunu problem edip gidip bu aracı satın almış. Akşam üzerine, dün akşam üzerinde bize gelmiş olan bir araç. Bugüne randevu verdim. Yani bugün gelmesini söyledim aracın. Çünkü kapatma saatimize yakın getirmişti aracı. Aracın airbaglerinin problemli olduğunu söyleyince o da tabii sinirleri bozuldu. Ve aracı bugün bize getirdi. <clears throat> Orada yine kontrollerini yaptırıyor. Dediğim gibi civar ilden alınıyor. Kontrollerini yaptırıyor. Problem yok deniyor. Araç ondan sonra satın alınıyor. Şöyle gelir misin Mehmet Bey? Göstermek istediğim yerleri vurgulayayım. Araç arkadaşlar ön kaputunda boya olmaması aracın airbaglerinin patlamayacağı anlamına gelmez. Hani patlamamış olacağı anlamına gelmez. Yanlış telaffuz da etmek istemiyorum. Aracın darbe sensörleri ön kısımda. Bu araç ön panelden şu kısımdan bir dokunma var. Şasilerinde, podilerinde herhangi bir yerinde hiçbir işlem, tadilat yok arkadaşlar. Yani önden büyük bir kaza değil. Airbag açması için aracın zaten büyük bir kazaya karışmasına gerek yok. Geçen günler hatta sosyal medya ağında bir aracın kanalizasyon Logar kapağının ters dönmesi bile airbaglerin açmasına sebep olmuştu. Yani alttan almış olduğu bir hasardı. Bu şekilde aracımızda ön kısımdan bir hasar alıyor. Bu ön kısımdaki hasarında airbag darbe sensörleri aktif oluyor ve araç sürücü ve yolcu airbag'ini açıyor. Buraya kadar her şey normal. Aracın airbag donanımı birebir değiştirildiği zaman arkadaşlar herhangi bir problem yok. Yahut da aracın airbaglerinin tamir edildiği araç satıcısına söylendiği müddetçe de bir problem yok. Tam tersini yapıyorlar. Aracın hasar aldığı zaman airbaglerini yalaş balaş toplatıyorlar. Aracı aynı şekilde, şimdi onlar için de fırsat oluyor. Ha, kaputunda bir şey yok, şey aldı, airbagleri açtı. Aynı fiyattan satıp kendilerini bu çukurdan, pislikten kurtarmaya bakıyorlar. Sıkıntının olduğu yer şu. Bir tarafta airbag'i tamir eden arkadaş da, tüm airbag tamircilerini söylemiyorum. Serhat arkadaşım, İstanbul'da airbag tamiri yapan bir arkadaşım. Benden selam olsun kendisine. İşini gayet profesyonel yapıyor. Hani bazılarını bu konuştuğumun şöyle dışına alarak bu yorumu yapıyorum. Mesela örnek gösterecek olduğum yer burası. Arkadaşlar normalde airbag patladığı zaman bu ön göğüsün değiştirilmesi gerekiyor. Ancak bu araçta yapılan işlem şu. Airbag kapağı şuradan açılıyor biliyorsunuz. Buradan açılan kısmı alttan destekler yapıştırılmış. Üzerine macunlama vesaire vesaire yapılmış, kapatılmış. Peki bunun sorunu ne olur? Bu airbag açar açmaz tamirli airbag'lere benim güvence verme şansım yok. Açıp açmayacağını. Airbag ömrü 10 yıldır arkadaşlar. 10 yıl sonra güncelleme, yani patlayıcı fişeklerini değiştirebiliyor. Bazı firmalar bunu yapıyor hatta. Bu göğüsü bu şekilde tamir ettin. Farz edelim kaza yaptık tekrar ve airbagleri açılma gereği duydu, açıldı. Buraya kullanmış oldukları o katı malzemeler, yani macun diyeyim ben size, patlama esnasında size zarar verme ihtimali çok yüksek. Bu parça parçalanıp siz gözünüzü kırpamazsınız bile yani o kaza anında. Gözünüze gelebilir, kaşınıza gelebilir, suratınıza gelebilir, size ciddi yaralanmalara sebep verebilir. O yüzden zaten biz airbag'lere çok eğiliyoruz. Airbag'ler hakkında yani şu airbag, kanaatimi söylüyorum, kazağında açacağına hiç açmasın daha güvenli. Bu benim şahsi düşüncem. Çünkü ne parçası kullandığını bilmiyorum burada. Ben bunun altında tampon tamirinde kullanılan o tel ızgaralar kullananları da gördüm. Bunun altında çok sakıncalı bir durum. Yine her zaman gibi emniyet kemerlerini dirençlemişler. Şimdi size sürücü airbag'ini göstereceğim. Yani tamiri yapan arkadaş, ya yapma bu tamiratı. Allah rızası için yapma. Birinin canına kast ediyorsun. Airbag tamiri yapan arkadaşlar bu videoyu izleyeceklerdir mutlaka. Allah için yorumlarını altına yazsınlar. Serhat Ustam, özellikle sana da söylüyorum. Bu airbag'i göreceksin. Ben sana telefon ettim. Ortalama bu donanımın değişmesi için bir fiyat verdim. Ben arkadaşlara bu fiyatı da söyledim.
Olur mu olmaz mı? Sence bu sağlıklı mı değil mi? Senin de yorumunu almak istiyorum bu konuda. Özellikle yorumuna bakacağım. Şimdi size aracın sürücü airbag'ini göstereceğim arkadaşlar. Aracın kaporta olarak gerçekten güzel, binilebilecek bir araç. Yani tekrar bir kaza anında ön şasi kollarında falan bir bükülme yok. Yani metal yorgunluğu diye tabir edeceğimiz bir durum gözükmüyor. Sadece yapılan işçilik, sanayi dilinde söyleyeyim kendinde leş yani. Yapmasın bu arkadaş bu işi. Milletin canını kastedeceksin. Birilerine para kazandırmak için, bazı airbagçileri bunun lafın başında söylediğim gibi dışında bırakıyorum. Millete para kazandırmak için birilerinin canına kastediyorsun kardeşim. Şu anda size sürücü airbag'ini göstereceğim. Gelir misin böyle? Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi şu bantı bunun üzerine arkadaş böyle bantlamış. Normalde çift ateşleyici devresi olan bir fünye olması lazım. Çıkma bir airbag fişeği arkadaş burada kullanmış. Kazada bu fişek alttaki torbayı zorlayacak ve şu kısımdan bu parçalanacak, şuralardan kapak açılacak ve torba sizi çarpmaya karşı kollayacak. Da bu nasıl kollayacak? Be mübarek insan. Kapağı üzerine koymuşsun. Burayı dikkatli çeker misin? Net çek burayı. Punta atmışsın buradan. Ya kapak elimize gelecek. Yani bu kaza anında airbag torbası şiştiği zaman kapağı adamın suratına vuracak. Suratına, ağzını, burnunu kıracak. Sinir bozucu bir şey. Sen doğru düzgün bu montajı dahi yapmamışsın. Boşta duruyor. Arabanın airbaglerini tamir ettiğini iddia etmişsin. Yani gördüğüm en laçka airbag tamiratından bir tanesi. Serhat Usta'ya sesleniyorum buradan. Ustam Allah aşkına böyle bir şey var mı ya? Yani sen buna tasvip edebilir misin yani? Arkadaşlar tamam doğrudur, airbag tamiratı yapan arkadaşlar var. Ha bu iyidir diyebilecek bir ustayı ben, diyen bir usta varsa vallahi ben birebir karşıyım da yani buna. Kapak adamın suratına vuracak diyorum ya burada. Adamı zarar. Yani adamı kollayacak yere adamı öldürecek olan bu. Kapak. Sinir bozucu bir olay. Arabanın karoseri gerçekten güzel. Yani bu airbag açmış. Birebir değiştirilmiş olsa aracın airbagleri, aracın kullanılmasında hiçbir sıkıntı yok. Sadece orijinalle takacaksın. Araç alıcısına da bir zahmet aracın airbaglerinin değiştiğini söyleyeceksin kardeşim. Adam bilecek buna. Birebir değiştiğinde, raporlandığında veya faturalı bir şekilde ispat edildiğinde araç alıcısı airbagleri değiştirilmiş bir araç kullanılmaz değil arkadaşlar. Birebir değiştirilmişlerde veyahut da tam tamirat, tamiratı çok tasvip etmiyorum dediğim gibi. Tam tamiratta, güvenli bir tamiratta sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ama ilk sözüm her zamanki olduğu gibi birebir değiştirilmesi en güvenli airbag tadilatı diyeyim size.
Bunu böyle görünce bu videoyu çekmek istedim. Böyle airbag tamiratı yapan arkadaşlarım, Allah rızası için diyorum size ya, yapmayın arkadaşlar. Bunu sizden araç satıcısı istediğinin farkındayım. Araç satıcıları da bunu abi olsun da hemen işte en ucuz yoldan nasıl olsun. Kardeş kusura bakma deyin ya. Git nerede pislediysen orada otla. Bunu dememiz lazım ki bu olayların karşısına geçmemiz lazım. Millet olarak geçmemiz lazım. Artık şeye döndü bu iş. Yani çakalların ekmeğine yağ süreceğiz. Kim kimi dolandırdıysa, kim çukura düştü, çukurdan ben kurtulayım da kimin düştüğü önemli değil mantığından çıkıp bizler burada ön olacağız. Ön ayak olacağız. Kardeşim kusura bakmayın, yapmıyoruz. Yapmayız biz böyle bir şey. Bu bizi de lekeler. Yarın öbür gün birinin canına kastederse Allah hesap sorar bundan ya. Yaptığın işi düzgün yapacaksın der. Ben öyle bilirim yani. Biz öyle eğitildik. Bir işi yapıyorsan yapabildiğinin en iyisini yapacaksın. Senden kötüsünü mü istiyor kardeşim? Kusura bakma. Bu böyle olmaz. İdarelik midarelik. İdareli olmaz. Airbag'in idareli mi olmuş? Canımız sıkıldı bu işe. Sitem olsun diye de çektim bunu. Araç aslında çok güzel bir araba. Bir problemi de yok. Ama airbag'ini böyle yapmışsın. Adamı öldürmeye kalkmışsın. Neyse arkadaşlar. Bu da örnek olsun. Yine. Lütfen airbag tamiratı yaptırdığınız yerlere adamların başında durun gerekiyorsa ya. Yani böyle yapacaklarsa adamların başında durmak gerekiyor yani. Hepinize sevgi dolusu selamlar gönderiyorum. Düzce Onay Oto Ekspertiz'den. Kanalımızı takip etmenizi özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra her cuma Allah'ın izniyle bir aksilik olmazsa video paylaşımlarımız her cuma sistemimize, kanalımıza yüklenecek. Araç kullanırken mutlaka ama mutlaka emniyet kemerimizi takalım arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.